Abi şarköy elli dokuz. Görüşürüz abi.
Şarköy elli dokuz Hasan, takipte kalmayı unutmayın.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, bugün günlerden cuma. Cuma pazarı var. Şöyle epeydir pazarı çekemiyorduk, bir çekelim. Fiyatlar ne alemde. Dolma biber kırk lira diyor. Salatalık kırk lira. Domates kaç yazıyor orada? Kabak yirmi lira. Kır, he, kırmızı biber yirmi lira yazıyor değil mi? Üzüm kırk lira. Kabak kırk lira. Çok pahalı be. Çocuklara ne bu?
Geçen hafta da
Peki kavun.
Sen gelince yoğururuz mu?
Bizim kavuncu yerinde.
Evet evet, çok var. Dönüşte bakarız.
Bakarız, bir tane alırız. O pahalıcı o.
Yapılacak mı var sence?
Yapılacak. Ben emekli adamım arkadaş. Gidiyoruz biz. Bizde her şey pahalı. Soğan on beş lira. Patatese bak fiyat yazmamış. Taze sarı. Ne? Yok canım, az yapıyorlar öyle. Biber kırk lira. Patlıcan otuz lira. Karşıda da var otuz liraya. Zeytin yüz kırk, iki yüz lira arası değişiyor. iki yüz yirmi, üç yüz lira bile var zeytin. İncir kırk lira. yedi tane mısır yüz.
Ben severim, bak insan da sever bugün.
Şeftali kırk lira.
Acı biber altmış lira.
Güzel değil mi pahalı?
Evet. Patlıcan yirmi beş lira. Burada dolma biber var otuz lira. Onur'da kaç paraydı?
Hı?
Onur'da kaç paraydı?
O da otuz liraydı, yirmi sekiz ama yoktu ki berbat.
otuz lira mı? E geldi ya.
Çok bir daha bak.
Sonra bakacak mı? Bakmadı.
Bu limon sonradan kullanılır, ince kabuk.
Çocuk var dedi, altı abi dedi.
Salatalık güzel değildi, biber güzel değil.
Bak kırmızı biberler yirmi lira.
Ha, işte yirmiden almıştık abi burada. Güzel onlardan ben alıp dolaba atacağım.
At.
Gördük işte yetmiş lira bir kavanozda beş tane.
Hmm.
Burada çıktı ne on beş.
Aforoz değil mi onlar? elli lira.
Şarköy üzümü getirdik. Şarköy üzümü.
yüz elli lira bamya. Beğenmediğimiz, yemediğimiz bamya bile yüz elli lira. Kolay gelsin arkadaşlar. Ne haber?
İyi be, devam.
Bunlar ne tutar? Deniz börülcesi. Ha, yirmi beş lira.
Aşırı salatalık var.
Aa.
İpliğini çıkarıyorsun ama.
İpi mi var?
Karıyorsun damarını yani.
Ya ortadaki damla. Zeytinler çeşit çeşit. Bak siyah incir.
Bu belediye gidelim istiyorsun.
Aha, bu tarafa gideceğiz. Zamanımız kısıtlı. Cuma yetişelim. Bak burada da yirmi beş lira kırmızı biber.
yirmi beş.
Ya pazarda benim bildiğim Bursa'da fiyatlar fiyatlar çok değişkendi. Yani bir sürü fiyat vardı. Mesela kırmızı biber değil mi?
Artık anlaşmalı.
En az bir beş altı çeşit. Tabii buradaki de hepsi anlaşmalı herhalde ki.
Öyleymiş.
Fiyatlar tabii anlaşmalı.
Bize veremiyormuşum.
Fiyatlar hep aynı.
Adamı döverler.
Ya yirmi yirmi beş en fazla beş lira oynuyorlardı. Bursa'da pazara bir gidiyorduk hatırlıyorsan. Bir şeftaliden en az sekiz on çeşit rakı şey vardı. Fiyat farkı. Bak burada otuz beş lira. Ben nektarı otuz beş liraya mı? Öyle bir şeydi galiba. otuz sekiz mi, otuz dokuz mu, otuz beş mi öyle bir şey. Tam net hatırlamıyorum. Marketten aldım. Ben marketten almayı bunları seviyorum. Çünkü beğendiğini alıyorsun. Burada almaya kalksan çoğu sana seçtirmez.
Çok biliyorum. Hep marketçileri zengin. Zaten zengin onlar biraz. Evet evet evet.
Çıkışta böyle salatalık sonra düşüyor yirmi.
elli beş lira turşuluk.
Şimdi geçen sene de dedik bulamayacağız. Sonra Eylül sonu Ekim'de.
Bakarsın ya. Bak pembe domates yirmi beş lira. Metin enişten orada mıdır? Bak acı diyor, kilosu elli. Farklı bir biber çeşidi. Kırmızı karşıda gördün mü? Burada kaç para kırmızı biber? Burada yirmi lira bak.
Her yerde yirmi.
Zaten piyasası yirmi lira. Kavun getirdin mi?
Ne abi?
Kavun getirdin mi?
Kavun.
Bisiklete geçtik ya geçen Kavak'tan.
Benim değil onlar be abi.
Kimindi be?
Başkası.
Yok mu sende kavun?
Yok.
Bisiklet turundan dönerken Şarköy'de getirdim bu kavunlardan. Yüzüme baktı güldü ama tanımadı. Bisiklet kaskı var ya kafada. Tanımadı. Abi.
Tanıştırmıyorsun ki direkt böyle sorunca çok uğradı.
Ya adam unuttu belki de bizi bilemem ama bizim dükkanın önüne tezgah açıyordu her gün. Kardeşi var bir de bunun.
Öyle mi?
Tabii.
Hani şeftali alıyor değil mi?
Aynen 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 şeftali atıyor. Bunların şeftali bahçeleri var Kavak'ta. Bayağı büyük hem de. Bak burada yüzüm elli lira. Erik çeşit çok. Muz, nektari. Bak nektari kırk lira.
Ben uğradım bir tane de ben.
Evet evet. Kardeşi daha çok tanıyor da bu biraz piyasayı geziyor dolaşıyor. Fiyat, fiyat ayarlaması yapıyorlar bunlar.
Tamam. Kaç yıl oldu zaten alalım.
Hatta pazarda bu üç dört yere daha şeftali nektarı veriyordu.
Hmm.
Kendi sattığından dışında.
Tamam.
Öyle diyordu bana. Ben burada iki üç yere daha şeftali veriyorum diyordu. Bunların çok büyük şeftali bahçeleri var Kavak'ta. Bak şeftali burada otuz. Nektar otuz beş. Erik otuz.
Allah'ım karpuzlar biraz küçük alacak.
Biraz Metin enişteye bakalım oradasa.
Vaktim var mı? Tamam bakalım. Hadi sereye çıkın sen sere.
Zaten şimdi Çanakkale'de elma şenlikleri olacak. Oraya Ayta gidecek. Geçen sana da söyledi ya.
Hı hı.
Sarı elma çıkmış evet.
Ama ekşidir ama yuvarlak. Anladım.
Burada da kırmızısı var.
Salı günü beklerim seni, gelirsin pazara gelir, gelirsin diye gelmedim.
Biber bol. Burası daha çok köylü pazarı. Bunlar da kekikot herhalde.
Evet, kekliği diye sarı
He, yapılacaklara bak.
Güzel. Ay, güzel. Ama taneler küçük.
Taneleri çok büyütememiş.
Gençsin anlamadın. Şimdi ihtiyarladın.
Hoş geldiniz Sayın Efendi. Şarköylü.
Sen nerelisin?
Hemşerim benim.
Sen nerelisin?
Ben de yukarı Kalamışlıyım.
Sen beni gördün mü yukarı Kalamış'ta?
Ben, ben seni bisiklet yarışında gördüm.
Selamun aleyküm enişte. Aa, <laughs> bisiklet yarışında.
Bu ıs ıspanak kilosu kaç abi?
Evet. Ispanak kilosu elli lira.
Ispanak kilosu elli lira diyor bak.
Atasal.
Bak bak beni kandıracak ha bak bunlar ıspanak diyor bana. Bu ıspanak mı bunlar?
Ne yapıyorsun? Evet.
Abi ne kandırsın beni?
Ya yeşil ıspanak işte.
Yeşil ha, rengi tutuyor.
Ha?
He öyle desene be.
Ee, ne yapıyorsunuz bakalım? İyi misiniz?
E, ilk defa pazara çıkıyorum ben aylar sonra.
Ya.
İşini bıraktı yani sonra.
Senden önce daha onlar iki kişi, üç kişiydiler. İncir yerlerdi dedemin mezarın yanından. Ondan sonra siz bulursunuz.
Şey tamam işte.
Ama sen yoktun orada. Onlar Mürefte, Mürefte'den geldi onlar.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Üç, üç, üç arkadaş.
Biz aşağı iniyorduk değil mi?
Siz sonradan grup aşağı inerdiniz hep beraber sonra.
Onlar başka grupta var. Bizim bizim A grubu var.
Ha.
A grubu onlar daha hızlı.
Ha sizin A gruptan değildi onlar o zaman.
Onlar bizim diğer grup. Onlar daha hızlı gidiyorlar.
Diğer evet. Hızlı.
He.
Orada incir yerlerdi mezarı yer.
Tabii. Sen demiş ya yiyin diye. Onlar da ondan yiyordur.
Ben dedim. <laughs>
Ölmüşleri cana değsin diye.
Sen var ya sen.
Ne yapıyor ablam, iyi mi?
Hepsiyle. Evde şimdi o. Bursa, Bursa'ya gittiler.
Selam söyle.
Hadi ya.
Oo, üç gün kaldılar.
Vallahi.
Yapma be. Kime gittiler?
Mudanya'ya gittiler. Tabii.
Abi bu leblebinin kilosu kaça?
O sana ama tanıdık diye üç yüz liradan olur.
Hmm.
Diğerlerine dört yüz lira diyor.
Teneke değil mi? Çok güzeldir.
Leblebi güzel.
<laughs> İyi misin?
Leblebi mi?
Evet. Siyah leblebilerden.
He.
Ha, tavsiye ederiz yani, güzel kendim olayım.
Tadı, tadı çok güzelmiş.
Evet.
Yeşil zeytini de güzel.
Evet.
Hepsi çok güzel. Kendi yapıyor, kendi kuruyor.
Sirkeler kendimizin.
Tadı güzel.
Doğal sirke.
Bir de bak elma bunlar
Elma,
Dur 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 dur.
galiba.
elma üzüm.
İşte arkadaşlar bu gördükleriniz yalan söylüyor. Bunlar hepsi çamaşır suyu.
<laughs>
<laughs> Çamaşır suyu, çamaşır suyu kendi yapıyor.
Evet sayın efendim, hoş geldiniz. kırk lira efendim.
<laughs> Şaka şaka. Hepsi sirke, organik, kendi imalatı.
Poşet vereyim mi?
Yani Metin eniştem, eşimin akrabası olduğu için nazımız geçiyor, şakalaşıyoruz. Enişte kolay gelsin.
Hadi, hadi görüşürüz.
Müsaade edersen kav- kavunlar senin mi?
Ha? Onlar da bizim, onlar da tanıt.
Vallahi.
Çiğdem abla. Onlar da tanıt.
Çekebilir, çekebilir miyiz?
Onlar da kendi ürünleri. Tamam mı?
Reklam.
Ne kadar kilosu?
Bu benim sevgili bacanağım bu.
Sevgili bacanağım. Yürü be, kim tutar seni be? Nereden kavunlar?
Ulama o güzeldir onlar.
Olamandan. Hmm.
Ne kadar kilosu?
Basma.
yirmiymiş. Dönüştü.
Dönüşte bakarız. Çocuk mu?
Promosyon olarak da ben hediyeyim.
Ben direkt çocuğu alayım. Karpuz kalsın.
Peynir, keçi peyniri mi?
Bakamazsanız.
Promosyon olarak hediyeyim.
Ne kadar?
Yapma be.
yüz elli. Hmm.
Emcikli olduğu için anayı da almak zorundasınız.
Güzel oranın köyün.
Ne yapacağız biz seni? Biz bu, sana bakamayız, buna bakarız. Bu, bunun, bunun fazla masrafı yok.
Çalışırım ama.
Seni biz doyuramayız. Sen buna, buna bir simit verin akşama kadar kemirsin evine. Sen et istersin, süt istersin, yumurta istersin, yoğurt istersin.
Aha, bir keçiyi devir akşama kadar yerim.
Bak bak gördün mü, akşama kadar bir keçi yiyorum diyor. Büyük kaçım benim be. Şşş, sen YouTube'a çıkacaksın ha. Meşhur oldun sen. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin. Enişte kendine iyi bak. Hadi gidelim yavaş yavaş.
üç yüz elli diyor keçi peyniri ulamanın güzel oluyor.
Ulan tadına baksaydın beğenirsen alırız. Tadına bakmadan şey.
Gidiyoruz, vakit, vakit dar. Dönüşte bakarım.
Buraya geçmemiz lazım.
Haftaya bakarız.
Haftaya daha, daha da rahat olabiliriz duruma göre.
Alışverişe çıkmayız o zaman, markete direkt pazara çıkarız.
Tabii, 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 tabii. Olabilir. Dayı sen mi bisiklet taşıyacaksın, bisiklet mi seni taşıyacak?
Ev burada şimdi eve gidene kadar ben taşıyacağım.
E ya anlaşmayı bozdunuz o zaman.
Bozduk bozduk anlaştık.
Yapma be.
Oradan sırtıma alacağım.
İyi tamam, hadi görüşürüz.
Hadi selam söyleyin. Ben buradan gireyim.
Kavun alalım birkaç tane eve giderken. Acı biber. elli lira.
Canım hemen yapacağım toz biber.
Evet arkadaşlar, bir pazar videosu çektik sizin için ama çok fazla sergilere yaklaşmadım. İnsanlar rahatsızlık vermemek için. Gerçi ben de çekerken rahatsızlık duyuyorum açıkçası insanları rahatsız etmekten dolayı.
Neden canım, ben varım yani.
Sen varsın zaten.
Şey değil.
Sen olmasan ben pazar videosu da çekemem.
Kötü bir şey değil bunlar.
Neyse. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.